Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Köfteci Yusuf'un o harika köftesini yapıyoruz birlikte. Hatırlatmak istiyorum ki bunun püf noktası galeta unu ve içerisine birazcık maden suyu koymak. Yapılışını ve içerisine koyduğum malzemeleri izlediğiniz videoda zaten görebilirsiniz. Bu arada ürünlerin hepsini iyice karıştırıp harmanlamak, adeta çiğ köfte tepsisinde çiğ köfte yoğurur gibi kıymayı yoğurmanız gerçekten daha çok lezzet verecektir. Dışarıdaki ürünleri evde nasıl yaparız, nasıl böyle yiyecekler elde ederiz serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca hangi yemekleri yapmamı istiyorsanız lütfen yorum kısmına bırakın. Kıymamızı kimyon, tuz ve diğer baharatlarla birlikte karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine şekil vererek bütün kıymalar bitinceye kadar yuvarlıyoruz. Siz isterseniz yuvarlak yuvarlak, isterseniz benim yaptığım gibi düz bir biçimde yapabilirsiniz. Bizim kıymamız kurbandan kalma çekilmiş kıyma olduğu için biraz yağı az ve sadece fazla etten yapılmış bir biçimde. O yüzden tadı da daha lezzetli oluyor. Ve ben normalde içerisine ekmek koyardım. Fakat şunu söylemek istiyorum ki ekmek koyduğum zamankinden galeta koyduğum daha lezzetli oluyor. Galetayı evde kendiniz kuru ekmekleri kuruttuktan sonra rondodan çekerek de elde edebilirsiniz. Ben içerisine göz kararı ekliyorum. Soda eklemezseniz eğer içerisine biraz göz kararı kıvam alacak kadar su da ekleyebilirsiniz. Bu arada köftelerde hiç ama hiç yağ kullanmadım. İçerisine de koymadım. Tepsiyi de yağlamadım. Kendi yağıyla pişirdim. Altına yağlı kağıt serdiğim için de hiçbir şekilde yapışma olmadı. 180 derece fırında pişene kadar pişirdim ve gerçekten çok leziz ve harika oldu.